Pankreas nedir? Vücuttaki yeri neresidir? Görevleri nelerdir? Pankreas mide ile omurga arasında saklı bir konumdadır. Sarımsı, yaklaşık 15 cm uzunluğunda, 5 cm genişliğinde ve 2 ila 3 cm kalınlığında olup yaklaşık 80 ila 120 gram ağırlığında bir salgı bezidir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu organın en temel görevleri arasında şunları saymak mümkündür. Pankreas şeker seviyesinin düzenlenmesini sağlar. Kişileri formda tutan bir organdır. Yiyecekleri serbest bırakmak için özel bir salgının üretimini gerçekleştirir. Özel bir tonik üretmek sureti ile sindirime katkıda bulunur. Proteinlerin ayrıştırılmasını sağlar. Yüksek enerjili şeker üretebilmek için karbonhidratların parçalanmasını sağlar. Kandaki şekerin miktarını kontrol eder. Tüm bu görevleri belirli bir düzen içerisinde yerine getirir. Bu nedenle vücut için işlevleri son derece önemlidir. Bu organ midenin arka tarafında yer alır. Kaburganın hemen alt kısmında bulunur. Midenin hemen arkasında yer alıyor olması tüketilen yiyeceklerin de besinleri parçalamak için kullanılmasına olanak sağlar. Pankreas belli maddeler salgılıyor ve bu maddelerin vücutta özellikleri vardır. Bunların başında şekeri ayarlamaya yönelik olarak insülin, glukagon gelmektedir. İnsülin kan şekerini düşürmekte olup glukagon ise düşük kan şekerini yükseltmektedir. İnsülin hormonu salgılanmazsa halk arasında şeker hastalığı olarak bilinen diabetes mellitus hastalığı oluşmaktadır. Diğer adıyla diyabet hastalığıdır. Pankreasın diğer enzimlerin ise şunlardır. Amilaz, karbonhidrat sindirimi iyi sağlar. Tripsin, kimotripsin, protein sindirimini sağlar. Lipaz, yağların sindirimini sağlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.